Efendim merhabalar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Şu anda Sarıkaya'dayım. İlk başta tüm Sarıkayalılara ve izleyen herkese, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sarıkaya'da Roma hamamını göstereceğim. Gelin isterseniz videomuza başlayalım. Efendim işte yenilenen yüzüyle Sarıkaya Roma hamamı. Burada misafirlerini de ağırlamaya başladı. Biliyorsunuz daha önce bu sular oldukça fazlaydı. Sonradan tamamen bitti sular. Şimdi de e, tekrar sular verilmeye başlanmış. Tam şu ortadaki gördüğünüz yerde de e, haç işareti vardı. Ben bir burada yüzmüştüm de.
Oradan biliyorum. Şöyle yapalım. Etrafında bir tur atalım. Böyle bu şekilde yürüyüş yerleri yapılmış. Etrafında bir yürüyüş yapalım. Daha önce biliyorsunuz bunlar yoktu. Buradan da Q R kodla tarihçesini öğrenebiliyoruz. Sarıkaya Roma Hamamı söylenen o, yani biz de o şekilde biliyoruz. Dünyada sadece iki taneymiş. Birisi İngiltere'nin Bath şehrinde. Yüksek ücretler ödenerek giriliyormuş. Biz buraya ücretsiz girdik. Şu kısmı gördüğünüz gibi farklı bir yer burası. Burada e, biraz daha üst seviye, o dönemin tabii ki e, kesimi banyo yaparmış, girermiş. Tabii biraz önce, biraz sonra göstereceğim şu kısımda da daha farklı bir alan var. Orada da artık kraliyet ailesi faydalanırmış. İşte burası. Şimdi su yok ama suda olmamışken görmüş olduk. Bakın şu taşları kim bilir zamanında kimler kimler döşedi buraları. Şimdi şu alandan bakalım. Tabii burayı kaçırmayalım. Yine burada çalışmalar devam ediyor zannediyorum. Şu bina sonradan yapılmış. Daha önce yoktu. Şöyle gelelim. Bir bakalım. Şu kısma bir bakalım.
Efendim buraya gelmeme vesile olan sponsoruma teşekkür ediyorum. Yine sponsorum ismimin, isminin gizlenmesini söylemişti ama şöyle diyebilirsin demişti. Sarıkaya sevdalısı. Yurt dışından bir kardeşimiz. Orada da kendisi e, arkadaşlarına iş yerindeki yabancılara gösterecekmiş. Şu işlemelere bakın arkadaşlar. Bu kemerleri daha önce yakından görmüştük diğer videolarda. Evet, şu karşıdan bu şekilde bir görelim. Videomuzu da yavaş yavaş kapatalım. Sarıkaya Roma Hamamı'nda en son yapılan değişiklikleri size göstermek istedim. Tarih değişmedi ama burada yürüyüş yerleri, e, bazı bölümler değişmiş. Onları da göstermeye çalıştım. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet.